Ne oluyor? Dur. Neredeyim oğlum? Lan bura benim odam. Çık abi ya. Çık abi, delikten bakayım. Abi bizim şu lambanı yakan bir şey var. Buraya bakacağım. Bakayım. Bizim odada birileri mi var? Yok. Oğlum burada bir şey var. Bilmeceleri bul, kapıyı aç. Bok var lan. Her gün çizersin o yeri. Tıpkı bir A4 kağıdı gibi. Çevir gibi bir şey mi var lan? İpucu yeşil. Yeşil yazmış enayi. <laughs> Duvarlarımız yeşil. Sütlaç kapağı yeşil. Sütlaç kapağı değil. Ne yeşil? Topumun şu tarafları yeşil. Duvarım yeşil, onu her gün çiziyorum ama. Lan bir dakika dur, doğru olabilir mi? Ha, bir şey var. Ne diyor? Takım elbiseyle dolaşır kendisi. Her gün atar VS'sine. Bir şey var mı? Aa dur, bir şey var. İpucu. İpucu yazılış C, okunuş K. Düştü yere. VS atıyor. VS'yi atıyor ama takım elbiseli. C ile yazılıyor. K ile okunuyor. Okunuyor. Abi. Şimdi bir oyun diyelim. Ya da bir video, YouTube oyun. Video oyunu diyorum. Video. YouTube videosu diye düşünelim. Bir resimlerime bakayım. Abi. Aa. Takım elbiseyle. Bir dakika lan, Kane olabilir mi? C ile yazılıyor başlık olarak. K ile okunuyor. Takım elbiseyle dolaşıyor ama VS atmıyor. Bunu Mr. Beast Carl olarak yapmaya çalıştım ama beceremedim. Bir dakika lan, bu da olabilir. C ile yazılıyor, K ile okunuyor. Takım elbiseyle dolaşmıyor ama ya. Abi ben olsam keşke ya. Şunlar zeki bir tuvalet yok. Kameraman. Dur, takım elbiseyle dolaşıyor, VS atıyor. Dur. Aa, lan düştük. Bu ne lan? Ne diyor? Kameraman. Aha buldu. Lan düşüyorum. Ne diyor? Kameraman, evet doğru. Sadece ipucu. Renk mavi. Beyaz kırmızı harf Ç ile başlıyor, P ile bitiyor. Ortaya bir harf bul. İpucu var mı? İpucu yok. Buradan çıkmak istiyorum.
Ç tabii normal bir kelime olacağı için sessiz yok, sesle pardon, ses. Sesler harfleri araya getirin. Çap, çep, çıp, çip, çop, çöp, ay çöp. Lan. Tamam. Lan, lan parlıyor. Abi her yer parlıyor. Lan. Tamam düzeldi. Çöp. Çöp. Bu olabilir mi? Bak burada şey mavilik var, beyazlık var, kırmızı var. Etrafında hiçbir şey yok. Lan kardeşim de geçen gün yediğimiz şeyin şey lan. Abi bir şey var lan. Bir lambayı açar dikdörtgen siyah bir cisim. Ne yapayım? Oha lan bu şekilde durdu. Vallahi o şekilde durdu. Bir de ipucu var mı ki? Yok. Ya bir şey onun şey yapmışlar. Bizim dün aldığımız şey olabilir acaba. Şu kumanda bizim yapıyor lan, altında kağıt gibi bir şey var lan. Aa buldum. Küre T ile başlar, P ile biter, ipucu pota. Ne yapayım? Pota. Ama üstünü karalamış ama. Aa, üstünü karalamış. A'nın üstünde çarpı var, onu karalamış. Bizi belli etmemesi için. O zaman A'yı siliyoruz. Kapatalım. Pot. Karışık bir şekilde okuyalım. Opt. Tups, po. Top. Aa vallahi top buldum. Benim topum var. Yanlış anlamayın. Lan yine her yer bu şekilde oldu. Tamam. Burada bir şey mi var? Aa var. Ne diyor? Beyaz küçük yazılacak bir şey. İpucu var mı ki bunda? Yok. Yok. Devam edelim. Lan lan sen görüyorsun. Bana ipucu verecektin. Ha? Bana ipucu verecektin. İpucu. İpucu. Gel sen gel. Lan lan lan. Karşı bahçeye gitti lan. Orada. <laughs> Ben oradan top alıp geliyorum. Çıkış orada. Bekle. Aldık topu. Şimdi sen şu üstündeki yazıyı alalım.
Görüşürüz. Bir dakika lan, evden çıkmış olduk. Yeah. Hey, özgürüm artık. Şimdi kaçacağım. Lan, lan, lan biri sürüklüyor. Lan kim lan o? Lan. Oh. Hayır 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 hayır. Oh. Bıraktı bıraktı bıraktı. Kaç. Kim o? Hiç kimse yok. Kaç abi. Eve saklan, eve saklan. Saklan abi, saklan saklan. Şurada saklan abi. Hiç kimse beni görmesin. Ay yine düştüm. Anahtar. Anahtarım oldu. Tamam tamam tamam. Aa, bir şey. Oh lan. Anahtarım gitti. Ah, imdat. İmdat. Hayır, kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Ah. Ah. Hayır. Uf. Uf. Kaçın. Ne yapacağım ben burada ya? Kalk. Odanın kapısını da kapat abi ya. Allah'a bak. Bir dakika, bu ne? Son! Yes be, sonunda. Tebrikler, oyunu bitirebildin kurucu. Abone olmayı ve like atmayı unutma. Siz arkadaşlar, kurucu benim. Bay bay.